Evet değerli arkadaşlar, şu anda Aksaray Güzelyurt'ta Selime Katedrali'ndeyiz.
Evet arkadaşlar, Selime Katedrali'ne hoş geldiniz. Burası daha sonra gideceğimiz Ihlara Vadisi'nin, yani on dört on sekiz kilometrelik e, Ihlara Vadisi'nin bitiş noktası burası. Buradan çıkılıyor. E, bu bölgeden çıkılıyor. Bu Selime Katedrali e, altıncı asır, dokuzuncu on birinci asır, e, yedinci on birinci asırlar olarak e, tarihlenmiş e, bir bölge. Şimdi burada e, manastırlar ve kiliseler göreceksiniz çıktığımız zaman arkadaşlar. E, iki katlı bir böl alana çıkacaksınız. E, ilk çıktığınızda sizi orada bir geniş, yüksek bir e, ve geniş bir alan olan mutfak karşılayacak. Orada piramit şeklinde şeyler göreceksiniz. Bura eskiden arkadaşlar bu bölgede, aşağı bölgede pazar, güven e, pazar e, yapılıyor. Kervanlarıyla insanlar buraya geliyor. E, o <clears throat> tam şeye çıkarken, manastıra doğru çıkarken bir geniş alan göreceksiniz. O geniş alanda develerini buradan yukarıya kadar çıkartıyorlar. Çünkü güvenli bir bölge. Develerini buraya bırakıyorlar. Daha sonra pazar ihtiyaçlarını görüyorlar ve e, tekrar gelip e, buradan develeriyle birlikte hareket ediyorlar. Şimdi burada <clears throat> önemli olan hususlardan birisi şu. E, tarih kaynaklarda geçen ilk sesli ayinin, yeryüzündeki diyorlar, ilk sesli ayinin yapıldığı nokta burası. Bu yönüyle bizim için önemli. İçeride dediğimiz gibi katedralleri ve kiliseleri göreceksiniz. Çıkabildiğiniz noktaya kadar çıkmanızı tavsiye ederim. Karşı tarafta da aslında çok ihmal ettiğimiz bir noktadır. Orası da ee, Selime Sultan Türbesi, Ali Paşa adına yapılmış. Selime Sultan tarafından yaptırılmış. Ee, Selçuklu dönemi bir eseridir arkadaşlar. Orayı da zaman olursa mutlaka erken inerseniz ziyaret yapmanızda fayda vardır diye düşünüyorum. Yani bu bölge bu şekilde bir adeta e, bir peri bacası e, görünümünde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Zaten bu bölgeler Kapadokya'nın e, başlangıç noktası diyoruz biz arkadaşlar. Aksaray bu manada önemli bir bölge. Şu ileride de bizim hanımın dedesinin falan var evleri. Orada yaşamışlar. <clears throat> Saate bakıyorum.
Evet değerli arkadaşlar, katedral hakkında bilgileri aldıktan sonra katedral, katedrale doğru çıktık. Şimdi bölümlerini geziyoruz. Burada bir yer var. Burası şaraphaneymiş. Bakalım Evet, böyle çukurlar var. Demek ki buralarda şarap mahzeni olarak kullanılan bir yer.
Var mıymış bir şey? Yok.
Buraya mazgallar koyduklarına göre derin.
Orada bekle. Orada bekle.
Pardon, ben geçeyim de. Evet.
Burada güzel çıkıyor mu ki? Güzel bence. Bence güzel. Aldım. Hocam, hocam. İkimiz çekseniz olur mu?
Evet, kil toprağa benziyor. Çok zahmetli. Evet. Arkası elleyince de
Geziyorum, görüyorum Anadolu'da.
Evet, toprak, kil
Gez gör Hasan Hocam Anadolu'da.
Çekiyorum.
Evet. Ee, Hasan Hocam her zamanki e, gezgin ruhuyla şu an e, e, Ihlara Vadisi yakınlarında Yeşilyurt'ta, e, Aksaray'ın Yeşilyurt ilçesinde Selim, Selime mi?
Selime Katedrali.
Selime Katedrali'nde çekime devam ediyor. Yaşasın gezmek, yaşasın Hasan Hocam.
Lütfen abone olmayı ve beğeniye tıklamayı unutmayın. Hasan Hocam bir tanedir. Bir.
Eyvallah. Evet değerli arkadaşlar, Selime Katedrali'nde gezmeye devam ediyoruz. Burada ne amaçla kullanıldığını bilmediğim bir bölüm var. Hemen şaraphanenin yanında. Şurası şaraphaneydi. Evet, Selime Katedrali'nin üst bölümlerine doğru devam ediyoruz. Burada kervan yolu denen bir yer var. Kırmızı ok işareti koymuşlar. Buradan mı gitsem, oradan mı? Şuradan bir gideyim. Burası böyle kör, çıkmıyor. Hava çok soğuk. Kesiyor. Evet, kervan yolunda ilerliyoruz.
Kervan yolundan terasa çıktık. Burası terasmış. Terasta güneşi görünce biraz ısındık.
Hocam bu niye şey oldu? Ortadan mı geçiyoruz?
Yalnız terasta manzara muhteşem. Şurası şaraphanenin olduğu yer. Sivri kayalık. Evet. Manzarayı görüyorsunuz. Burada böyle bir bölüm var. Buradan. Evet, Urfalı hocamla Erzurumlu hocamı geçtim. Evet, burada asıl dünya burada. Evet. Burası bir odaymış. Odaya geçmeden şöyle bir esas katedral anca ulaştık sanırım. Evet, şu odaya bir girelim. Odanın manzarasına da bakalım. Burası az önce girmiş olduğumuz terasın üstü. Evet. Aşağısı terastı. Buranın altı. Burası bir oda.
Evet, şimdi katedrale geçiyorum. Evet değerli arkadaşlar, esas katedral bölümü burası. Burada kilise, katedral, mutfak bölümleri var. Şimdi o bölümleri geziyoruz.
Efendim? Diyor ki Kerim, Çiğdem nerede?
Burası şapel bölümü. Evet, şapelin bu köşesinde figürler var. Yine şapelin bu penceresinden çıkınca muhteşem manzara burada da var. Tabii ki buralarda dolaşmak biraz dikkat istiyor. Evet. Şöyle şapelden diğer bölüme geçiyoruz. Burası mekanın ana bölümü, katedral. Katedral şu anda kalabalık. Oraya girmeden burası yine bir oda olduğu belirtilmiş. Hemen odayı gösterelim.
Evet, odadan çıkıyoruz. Evet değerli arkadaşlar, katedrale girdik. Katedralin içinde sanki yapılmış gibi bulunan bu sütunlar, yani yapılmış zaten ama kayalar oyularak yapılmış sütunlar. Gerçekten yoğun emek var. Böyle bir bölüm var. Ne olduğunu bilmiyorum. Evet. Evet. Evet, katedraldeki renkli dokular hala kendini muhafaza etmiş. Hala belli oluyor. Evet. Evet değerli arkadaşlar. Kilisenin, şey katedralin kilise bölümü de burası. Kilise. Kilise daha büyük, geniş. Şöyle göstereyim. Evet, burası kilise. Kilisenin hemen yanında böyle bir bölüm var.
Hasan Hoca'ya Ihlara Vadisi'nden sevgilerle.
Hocam çok teşekkür ederim. Düşmeden.
Evet, burada da katedralin hububat deposu. Kiler. Kilerin hemen yanı manastır. Zaten burası Selime Manastırı'nın ta kendisi. Evet, burası da manastır. Manastırda üst katlar var. Nereden çıkılıyor? Bilemedim. Evet, orada bir bölüm var. Giriyoruz. O bölüm kör. Hemen dönüyoruz. Acaba üst kata buradan mı çıkılıyor? İlerliyoruz. İlerliyoruz. Başka bir bölüme çıktık. Buradan çıkış yok. Dönüyoruz. Sanırım manastırın üst katına buradan çıkıyoruz. Aa, evet. Buradan manastırın üst katına çıkıyoruz. Üst kattan görüntü almasak olmazdı. Burası Selime Manastırı'nın üst katı. Evet, locadan görüntü bu şekilde. Hemen ilerliyoruz karşıya doğru. Evet. Manastırın üst katı. Burada çıkmış olduk. Evet. Buradan da çıkış varmış. Yine buradan diğer tarafa da geçiş var.
Burası kilis, kiliseydi. Manastıra geri döndük ve çıkıyoruz. Evet, burası yine hububat deposu. Şurada mutfak bölümü var. Evet, Selime Manastırı'ndan hoşça kalın.